Sevgili gençler, sevgili hanım kardeşlerim, önümüzde yepyeni bir dünya, yepyeni bir gelecek olduğunu beraberce göreceğiz, değil mi? Yepyeni bir Türkiye'nin inşa edileceğini de göreceğiz, değil mi? Evet, güzel bir demin karşımda pankart gördüm. Fındık dalda tekleme, altılı masa ordudan oy bekleme. Maşallah. Benim ordulum böyle işte. Haddini bildirmekse bildirir. Fındığın uğru, ordunun gururusun. Dev hizmetler, mega projeler, reisin ordusu artık çok güzel. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Ve inanın ordu her geçen gün daha güzel. Ve daha da güzel olacak. Şimdi ordudan öyle bir ses verin ki ülkemizin de dünyanın da her yerinden duyulsun. Şimdi burada öyle bir ahitleşelim ki dostlarımızın yürekleri ferahlasın, düşmanlarımızın beti benzi atsın. Hazır mıyız? Ordu 2023'te tercihini büyük ve güçlü Türkiye'den yana yapmaya hazır mısın? Ordu, evlatlarımıza bırakacağımız en önemli miras olan 2053 vizyonuna sahip çıkacak mısın? Ordu, ülkemize diz çöktürmenin, milletimize boyun eğdirmenin peşinde olanların heveslerini bir kez daha kursaklarında bırakmaya var mısın? Ordu, bu kutlu mücadelede yanımızda mısın? Rabbim hepinizden razı olsun. Ne diyor Ordu türküsünde? Bakalım hatırlayacak mısınız? Sahipsiz evlerde baca tüter mi? Yapraksız dallarda bülbül öter mi? Hatırladınız mı?
Siz ülkenin 20 yıllık kazanımlarına sahip çıktıkça, siz demokrasi ve kalkınma mücadelemizde yanımızda olmayı sürdürdükçe, siz sandıkta bu kardeşinize ve ekibine en güçlü desteği verdikçe inşallah ne ülke sahipsiz kalacaktır, ne ordu sahipsiz kalacaktır, ne büyük ve güçlü Türkiye davası sahipsiz kalacaktır.